Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bu seferki videoda yine uzun sap bağlama üzerinde çok sevdiğimiz bir eserin solfejini gerçekleştireceğim. Sen Benden Gittin Gideli'nin solfejini yapacağım. Tabii ki solfeje geçmeden önce bağlamamın hangi akortta olduğunu söylemem gerekiyor. Alt telim batıya göre La yani A sesine çekili, orta telim Re yani D harfine çekili, üst telim ise Sol yani G harfine çekili arkadaşlar. Bunu herhangi bir akort cihazından faydalanarak bu akorları bu harflere çektiğiniz zaman benim bağlamamla aynı ses tonunu elde etmiş olacaksınız. Şimdi zaman kaybetmeden hemen solfeje geçelim. Şöyle başlıyor. La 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 sol la si si do si la sol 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 fa sol la. Şimdi burayı çok dikkatli izleyin dostlar. Yavaş yapıyorum. La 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 sol la si. Buraya kadar tekrar yapın. La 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 sol la si. Şimdi burada ara name. Si do si la sol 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 fa sol la. Şimdi birleştiriyoruz. La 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 sol la si si do si la sol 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 fa sol la. Üst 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 fa sol la. Şimdi dostlar buraya en baştan alıyorum. Üst alt vuruş tekniğine dikkat ederek yine izleyin. La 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 sol la si si do si la sol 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 fa sol la. Bunu iki kere tekrar ettik. Şimdi devam ediyorum. Fa sol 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 fa sol fa mi fa mi. Şimdi bağlıyoruz. La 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 sol la si si do si la sol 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 fa sol la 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 sol la si si do si la sol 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 fa sol la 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 fa sol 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 fa sol fa mi fa mi mi re do re mi. Buraları çok dikkatli izleyin. Burası bak mesela ara name burası. Mi re do re mi. Şimdi bitiriyoruz. Fa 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 mi sol mi mi re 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 Re, re. Buraya kadar arkadaşlar çok dikkatli izleyin. Tekrar tekrar başa sarın. Zaten siz de parçanın bütününü anlamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar eserin tamamı bitti. Zaten bu notalar üzerinden çalınıyor. Ben size bunu birazcık daha geliştirmek için isterseniz akorları kullanayım. Zaten akor derslerine de hemen ek kartlar eklerim. Oradan erişebilirsiniz. Ben genelde çalarken şu şekilde çalıyorum. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Dostlar gördüğünüz gibi bu şekilde akorlar kullanıyorum. Mesela bunları da izleyin. Zaten dediğim gibi akor dersleri videolarımı izlerseniz bunların nasıl çıkardığımı anlayacaksınız. Şimdi şöyle göstereyim hemen. Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalında. Gördüğünüz gibi öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalında. Ben bunları biraz daha abartıyorum. Şöyle yapıyorum dostlar. Öyle bıkmışım ki kendimden, sen benden gittin gideli. Öyle bıkmışım ki kendimden, sen benden gittin gideli. Gördüğünüz gibi dostlar bu şekilde akorlar kullanıyorum. Siz de eser içerisinde bunları kullanarak tek başınıza çalıyorsanız, bir orkestranız yoksa çok rahat parçayı çalabileceksiniz ve en azından dolu dolu gelmiş olacak size. Dostlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Size birkaç hemen bir şeyden bahsedeyim. Geçtiğimiz günlerde Kadıköy'de Atölye Hangar'da bir konserim olmuştu. Gelen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bu ay içerisinde, yani Ocak ayı içerisinde de ayın 27'sinde yanlış hatırlamıyorsam bir konserim daha var. Gitar Kafe'de. Sizleri bekliyorum. Lütfen gelin, tanışalım, birlikte bir şeyler içelim. Bu konserler bizim birlikteliğimiz açısından da çok önemli bence. Geri dönüşlerinizi, feedbacklerinizi de almak isterim orada. Bu şekilde şimdi eser içerisinde ne kullandım birkaç ondan da söyleyeyim. Burada bir mi bemol kullandım. Ondan sonra diğerleri de natüreldi zaten. Başka bir şey kullanmadım. Burada si bemol kullandım. Burada mi bemol kullandım. Zaten buna alıştınız. Bu şekilde dostlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. Paylaşın, yorum yapın. Bunlar benim için değerli ve önemli. Sevgiyle kalın. İyi seneler diliyorum dostlar. Görüşürüz.